Ben de en tepeye atlıyorum.
Siz ikiniz oradan girsin. Al bak. Şu evde adam var sizin. Ben şuraya gittim. En iyi oraya indim çünkü. Sizin şurada adam var bakın.
Klasiğim var.
Ben hala silah yok.
Bir tane şey var. Benim skin'den. Skin'e kadar bak.
Bir takım indi yani.
Gördüm gördüm.
Geliyorum Stylish. Burada.
Aha dışarıda. White white. Çok iyi.
Ne?
Üstünü arıyorum.
Üstünü arasaydım.
Burada. on sekiz.
Aldım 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 bizim.
Ah pickaxe atamadım. Artistik hareketler.
Tamam.
Kaldır beni kanka sen.
Korkuttum lan.
Yerdekini öldür, yerdekini öldür.
Aha geldi geldi.
Geldi.
Duvarı tut duvarı.
Tamam yetişemez yetişemez.
Bandaj var. Şu ameliyi de al.
Takım arkadaşını kaldıracak. Bende var bende var.
Ha sende varmış. Geldi.
Ben arkadaşı kestim ben.
Bekleyin beyler, dalma dalma.
Arkadaşına gidiyor.
Burada burada.
Dead.
Aa, dead değil dead değil.
Arkadaşı arkadaşı dead.
Dead.
yetmiş white vurdum.
Beyler Chuck Smash basacağım, bekleyin. Ha?
Adam adam adam. Önümüzde. Şurada. Saldırma saldırma şey gel şey gel. E, Forlorn gelsin vurma.
Geldim.
Geldin mi lan? Aa nakladı nakladı Stylish nakladı. Hangisi nak? otuz üç şu.
Dead.
Nice.
Duvarlarını aldım. Shield crack.
Eğer şurada adam var. Forlorn arkanda.
Dead. Shield crack. Tak. Al. Alacak mı?
Groot'un şeyini aldım.
Tamam. Beyler şu... White diyor, white white.
Nak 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 nak.
Finishledim.
Arkadaşım.
Gel. Mor yüklü var şey.
Geldim.
Al mor yüklü. Arkadaşı şurada.
Arkadaşım direkt. Morluk direkt.
Merhaba.
Merhaba.
Nerede lan o morluk?
Portatifi aldım.
Tamam. Portatifi at istersen lan. Şuraya atsana.
Bir dakika adam var.
Morluk.
Uzaktan niye onu?
Oo, snipe atıyorlar bir de.
Morluk lan.
Burada.
Porta ne mor ne? Adam var beyler burada.
Mor sikim be.
Burada burada burada. Gelin gelin. Tamam öldü.
Tutuyorum ben, tutuyorum, tutuyorum, tutuyorum.
Bir tane.
Sakın ölmeyin beyler.
Bye.
Yok bir.
Shield crack. Beyler white white. Bir can bir can. Kanka oradakini vur.
Çekil çekil.
Aynen. Çok finish aldım.
Çok iyi arkandaki bir can bir can bir can. Dead çok iyi.
Nak.
Beni bitirmesin kanka. Kaldır, adama el veriyor. Beni bitirecek beni bitirecek. Burada burada burada.
Oha.
Beni bitirecek kankam. Bitirttirme kanka.
Bek, kanka canım az. otuz canım var.
Abi beni al, beni al, beni al, beni al.
Onun da canı az kankam.
Vurun.
Bir dakika can basıyorum. Crack.
Tamam benim kartı al onu.
Beni al.
Onu al çabuk al. Çabuk.
Ölüyorum, ölüyorum.
Bana biri şey alsın.
Nice.
Beyler biriniz bana şey alsın.
Ben alacağım sana bir şey.
Çektirmeliyi. Şarjlıyı. Bu ildim olmayacak ama neyse. Ya da gelir alırım ben buraya. Çabuk. Sen git kaldırmaya. Sen git kaldırmaya. Biriniz gitsin kaldırmaya.
Şey ben gidiyorum kaldırmaya. Ben ha, sen git tamam.
Crash, crash pad'leri atarsınız bana. Kanka sen crash pad'leri sal buraya. Ben gideyim bununla. Kanka gitsenize sen.
Ben seni kaldırmaya geliyorum.
Helikopter var.
Ben değil.
Tamam helikopteri al sen.
Sadece sen mi kaçırdın?
Nerede helikopter?
Lan.
Seri kaldır kankam. Crash pad'i sal sen buraya kanka. Kanka beni kaldır beni.
Şeyi kaldırsan.
Biliriz ama.
Ben kal ölmeyiz ölmeyiz.
Kanka ne ölmesi ya? Alan dibinizde.
Abi bu ne kadar yavaş bir şey. Lira.
Kanka yap build falan saysana. Salsana. Tamam gel gidelim hemen.
Ay pompalı mı versene.
Kanka al sen onları sonra safe'de verirsin. Ne vereceksin?
Yok.
Eğer gelin splash var.
Adam var, adam var.
Stylish ne oldu? Stylish'in interneti çok kötü galiba. A F K tarzı duruyor. Stylish gel. Oha, çok kötü Stylish'in interneti gitti. Ya burada on beş bandaj, on beş bandajla şey var.
Shotgun'ı alayım gri.
Bandaj alırım.
Geliyorum kanka.
Bandaj nerede?
Gel burada splash de var.
Pompalım bitti ya.
Farlon gel.
Geliyorum kanka. İkiniz de bana build bölsenize.
Burada tek dokuz. Ben böldüm sana.
Demir böldü sadece.
Tuğla da böldüm. Almadın mı?
Aa, almadım. Ben sana al dedim oradan.
Hayda.
Uçağa binmeyin. Canı, canı bir, canı bir.
Helikoptere binelim mi? Uçağa binmeyelim. Yakın zaten.
Canı bir zaten helikopterin.
Alan da yakın.
yedi yüz canı var. En azından götürür az.
Alan yakın zaten, iki adım.
Dibimizde ya. İki yürüyeceğiz. Gerçi sizin var, benim yok.
Kanka gelmiyor diyorsun, adamlar biz.
otuz üç white white white. Bendeki white.
Geç.
Nice. Şey gel buradan loot yap. Beyler canım yok.
İki bir can, iki bir can.
Kime shield? Kime shield lazım? Al. Sen al, içiyorsun ki zaten.
Bende var, bende var.
Shield crack beyler. Canı bir. Allah belanı.
Bak.
Beyler yardım edin.
Ben torn akladım bir tane. Beyler finishledim ama adam geliyor bana. Geldi geldi.
Abi neden herkes şu salak şeyi atıyor ya?
Kanka duvarları tutsana. Burada burada.
Kanka min tutarım da mini lazım.
Tamam bölüyorum al.
Ha bende varmış mini, gerek yok, bende varmış. Abi şu şerefsiz şunu atıp duruyor ya.
Mor, mor kot var burada.
O kombat kullanamam. Abi şuna bak.
Ya kanka indirim ya.
Lan al sen kaşındın. Her yeri kıracağım ben. Kırdım her yeri. Bak.
Benim burada benim.
Oh be, şu şeyi fırlatanı akladım.
Benim kartın orada.
Kanka.
Ananı.
Crash pad at kaç ya?
Bilmiyorum. Hayda.
Kaç killiniz var? dört altı.
Abi bu sıfır ping.
Beyler video için teşekkür ederim.
Galiba.
Abone olup like atmayı, Discord'uma katılmayı ve Instagram'ı takip etmeyi unutmayın.